Kutlu Doğum Haftası'ndan önce ikinci toplantımızı gerçekleştirdik. Bugün ise üçüncü İstişare Kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. İkinci toplantımızda Kutlu Doğum Haftası olması münasebetiyle Kutlu Doğum'la ilgili çalışmaları beraber örgütledik. Çok güzel bir Kutlu Doğum Haftası'nı idrak ettik. İstişare Kurulumuzun çok desteği oldu Kutlu Doğum Haftası etkinliklerini yerine getirmemiz hususunda. Allah razı olsun.
Değerli üyeler, tabii öncelikle ilçe müftümüzü ve çalışma arkadaşlarını tebrik etmek gerekiyor. Bir kez daha canı gönülden tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten bu oluşum ilçe müftülüğü bünyesinde ilçe istişare kurulu oluşumu benim görüşüme göre Türkiye'ye örnek olacak bir model proje olarak görüyorum. Bunu da çok önemsiyorum.
Bulacaksınız. Biz burada Çerkezköy Güzel Spor Kulübü, Çerkezköy Genç Karate